Selam. Bugün e, Hunter X-Core kontrol cihazı hakkında bilgi vereceğim. X-Core kontrol üniteleri elektrik tip kontrol üniteleri. E, bu elektrikli tip kontrol ünitelerinde X-Core modelinin iki istasyonlu, dört, altı ve sekiz istasyonlu olanları var. Bu şu an gördüğümüz iki istasyonlu bir e, kontrol ünitesi. E, dış mekana dayanıklı değil elektrik tip e, kontrol ünitelerinin çoğu. E, bazılarının kendi hazneleri var ama e, koruma e, kalkanları var. Bazılarının yok. E, o yüzden böyle bir polyester panonun içinde montajlı. Dış mekanda monte edeceksek. Montajını daha önce yapmıştık biz buranın. Göstereyim alt kısmından bağlantı şeklini. Burada e, adaptörden kendi adaptörü var. iki yüz yirmi volt prize takılı. Adaptörünün uçlarını yirmi dört volt A C yazan kısma giriş yapıyoruz. Uçların e, artı eksi kısmı fark etmeksizin bağlanıyor. Yani yer değişse de aynı işlemi görür. Alternatif akım olduğu için böyle bir durum var. E, şu, şu kısımda batarya yazan kısımda şu vidayı açarak ulaşıyorsunuz. İçinde bir saat pili var. yirmi otuz iki C R yirmi otuz iki. Bu hafızasını e, korusun diye e, elektrik gidip geldiğinde e, hafızası sıfırlanmasın diye kullanılıyor. Eğer ki e, saatinizde elektrik gidip gelmiş e, olduğundan dolayı bir e, değişim varsa, güncel saatte bir değişim varsa bu pili değiştirirseniz çözülür. Hemen yan kısmında sensör e, bağlantısının yapılacağı kısım var. O da şu alt tarafından birbirine bypasslı görüyorsunuz şu anda. Eğer ki sensör takacaksanız bu vidaları gevşetip şu parçayı çıkarıyorsunuz. Sonra oraya sensör giriş yapıyorsunuz. C e, common ortak uç. E, bobinlerden gelen uçların birer tanesini birleştirip buraya giriş yapıyoruz. E, P pompa ile alakalı. E, bir, iki. Dediğim gibi bu sekize kadar oluyor. Şu anda bu ikili olduğu için sadece iki tanesinde vida var. E, bu şekilde bağlantı yapılmış. Bizim iki hattımız olduğu için bu kablo sekizliydi. E, dengeli olsun, herhangi bir problem olmasın diye çift çift giriş yaptık. Yani şuradaki gördüğünüz gibi hem mavi hem mavi beyaz C'ye giriyor. İkisi de o tarafta aynı yere bağlı. Burada kahverengi kahverengi beyaz buraya giriş yapıyor. Burada yeşil ve yeşil beyaz buraya giriş yapıyor. Şu uçta boşta, yani bu kablo sekizde olduğu için e, böyle çift çift giriş yaptık. Normalde tek tek de olabilir. E, bu sıfır nokta sıfır sekiz milimlik bir sinyal kablosu iş görüyor.
Sizin e, iki hattınız varsa üçlü bir kablo, üç hattınız varsa dörtlü bir kablo e, buraya sinyali ulaştırır. Ayarlaması ile ilgili bilgi vereyim. X-Core e, ünitenin e, içinden e, şu kısma yapıştırmak için sticker çıktı. E, Türkçe sticker. Mevcut altındaki İngilizceydi. Sistem bu ön ortadaki dönen tuşu hareket ettirerek oluşuyor. Ve menüleri buradan değiştiriyoruz. Sistem kapalı konumunda gelirsek ortadaki dönen tuşu e, ekranda off yazısını görüyorsunuz. E, bu şekilde herhangi bir sulama yapmaz, kapatmış olursunuz. Başlat konumu run konumu olarak yazar bazılarında İngilizcelerde. E, bu konumdayken ayarladığımız modda çalışır vaziyettedir. Şuradan görüyorsunuz, e, saat ekranı var. Bu güncel saati. Hemen alt kısımda da e, haftanın gününü gösteriyor. Bir tık çevirdiğimde e, güncel tarihi görüyoruz. Bu iki bin yirmi ikideyiz şu an. Eksi artılarla da değiştiriyorum. Sağa bastığımda ayı, bir daha sağa bastığımda günü. Gene değiştirmek istiyorsak artı eksilerle değiştiriyoruz. Alt kısımda da e, ayarladığımız tarihin hangi gün olduğu İngilizce olarak yazıyor. Friday bugün. Şurada şu anda yirmi dört saatlik dilim yanıp sönüyor. Bu A M, P M ve yirmi dört olabiliyor. Genelde yirmi dört kalırsa daha iyi olur karıştırmamanız için. Bir daha bastığımda e, güncel saati görüyoruz. Güncel tarih ve saat bu şekilde bu menüde ayarlanıyor. Bir tık daha çevirdiğimde başlayacağı saati ayarlıyoruz. Şu an dördüncü sulama off olarak gözüküyor. Birinci sulama gece bir buçukta. İkinci sulama gece beş buçukta. Gene değiştirmek istiyorsak da artı eksilerle değiştiriyoruz. Değişimdeki hassasiyeti görüyorsunuz. on beş dakikalık periyotlar halinde değişim var burada. Üçüncü sulama kapalı, dördüncü sulama kapalı. Eğer ki bu sulamayı açmak istiyorsak artı eksilerle değiştiriyoruz. Gece on ikiye geldikten sonra bir kere daha bastığımızda off yazıyor ekranda, kapatmış oluyoruz. Bu A programındaki ayarlama. Ee, gelişmiş ayarlarından bahsederiz isterseniz. A, B, C programları var. Pompa, e, ilaveleri, resetlemeler, birkaç gün ertelemeli başlangıç, e, hafıza, kayıt hafıza kontrol gibi bir sürü, e, ekstra özellikleri var. Onları detaylandırırız isterseniz. Ama bunları, e, öğrenirseniz genel itibariyle saat ayarlaması yapabilirsiniz. Bir tık daha çevirdiğimde çalışma sürelerine geldik. Bu birinci hattın kaç dakika sulayacağını gösteriyor. Şu anda sekiz.
Sağa bastım. İkinci hatta geçtim. İkinci hat on dakika sulayacağını gösteriyor. Üçüncü hattımız yok bizim. Şu anda bu toplam süreyi gösteriyor. Yani A programında toplam kaç dakika sulama olduğunu gösteriyor. Toplam on sekiz dakika sulama var. İki hattımız var burada. Bir tık daha çevirdim. Sulama günlerine geldik. Bu ortadaki tuşu çevirerek menü değişimini yapıyorum. Burada şu anda Monday yanıp sönüyor. Bunlar yanıp sönerken istemediğiniz bir gün varsa onu eksiye basarak kapatabilirsiniz. Eksiye bastığımızda üzerindeki işareti gördüğünüz bir yuvarlak üzerine bir çizgi oluştu. O günü kapatmış olduk. Bunu tekrar artıyla açtım. Mevsimsel ayarlama. Bu, e, genelde hat sayısı fazla olduğunda çok işe yarayan bir özellik. E, mesela biz sekiz dakikaya ayarladık. Bunu, e, yüzde seksene, yüzde veya yüzde elliye düşürürsek sekiz dakika dört dakika otomatik düşüyor. Bütün hatları yüzde elli azaltmış oluyor. Mesela yüzde yüz elliye çıkarırsak da bütün hatları, e, yüzde elli oranında arttırmış oluyor. Bunda çok bir, e, ayarlama yapmanıza gerek yok. Gidip hatları tek tek kendinize düşürseniz olur. Solar S Y N C dediğimiz kısım, e, sensör bağlantısı olmadığı için hata verdi. Sensör bağlantısı yapıldığında devreye giriyor. Sensörün ayarlamaları, sensör bağlantısının yapılmasında detaylı özelliklerde bahsedebiliriz. Ee, tek istasyonu manuel olarak açmak istiyorsak bu seçeneği kullanıyoruz. Ee, mesela şu anda birinci hat sekiz dakika gözüküyor. Biz mesela ikinci hattı açalım dersek sadece ikinci hattı açmak için ikinci hatta on dakika sulama veya kaç dakika istiyorsak beş dakika mesela açtık. Ortadaki tuşu tık tık yaptığımda ikinci hatta sulama açtı şu anda. İkinci hat beş dakika sulayacak ve otomatik modda kalacak. Yani herhangi bir değişiklik yapmanıza, saatin başında beklemenize gerek yok. Otomatik modda kalır. Tekrar kapatmak istiyorsak bunu ya eksi eksiye basarak dakikayı düşüreceğiz, sıfıra getireceğiz. Ya da bir tık çevirip bekliyoruz. Off sabit yandığında sistem kapanmış oluyor. Tekrar bu moda geldiğimde otomatik modda çalışır modda çalışır. Manuel olarak tüm istasyonları vermek istiyorsak, bütün istasyonlar bir tur dönsün istiyorsak şurada P R G tuşu var. P R G tuşuna üç saniye kadar basılı tutuyoruz. Gelen ekranda hemen istediğimiz dakikayı işaretliyoruz. Mesela üç. Bütün hatları üçer dakika sulayıp kapatıyor. Şu anda da görüyorsunuz fıskiye açıldı. Burada sulama yapıyor.
Gene kapatmak için ortadaki tuşu çevirip bir süre beklersek off sabit kalır ve sulama buradan bakarsak kapandı. Tekrar başlat konumuna getirdim. Otomatik modda, ayarlar modda kaldı. Eğer ki ekranda fiş çektim şu anda. No A C diye bir e, uyarı görürseniz bu enerjinin olmadığını gösteriyor. Elektriği kontrol edin. Ya kablo bağlantılarını ya sigortalarda vesaire bir problem var. Bizim içimdeki pil sağlam ve sabit olduğu için e, fiş çektim taktım. Herhangi bir değişiklik olmadı. E, ilk takarken dikkat edilmesi gereken özellik bu bataryanın şu arasında, tam ara kısmında ince şeffaf bir parça olur. Piller çünkü e, üretildiğinden itibaren bitmeye başlar. E, bu çalışıp da bitir, bitirmesin diye e, bu arada bir şeffaf e, parça var. O şeffaf parçayı montaj yaptıktan sonra çıkarmanız lazım. Yoksa yani pilli takmamış gibi olursunuz. E, genel itibariyle genel özellikleri bu şekilde. Detaylı özellikleri isterseniz inceleyebiliriz. Görüşmek üzere.